Masum iki yüz altmış beşinci bölümünde sonunda beklediğimiz an geldi. Gopi ve Ahem Meera'nın öz kızları olduğunu D N A sonucunda öğrendi. Şimdi hemen geçelim bölüm detaylarına. Rada ve Tripti Meera'yı tam boğacakları esnada kapı açılır ve Kokila içeri girer. Rada ve Tripti hızlı bir şekilde saklanmayı başarırken Kokila Meera'yı çırpınırken görünce şaşırır, endişe içinde hemen doktora haber verir. Doktor hemen Meera'ya iğne yapar ve Meera'nın durumu normale döner. Kokila Meera'nın neden böyle olduğunu doktora sorunca doktor nefessiz kaldığını belirtir. Bu durum Modileri oldukça şaşırtır. Kapının arkasında saklanan Tripti ve Rada ise konuşulanları duyunca endişelenir. Meera'yı ne kadar öldürmeye çalışsalar da her seferinde başarısız olmuşlardır. Birbirlerini suçlamaya başlayan ikili başarısızlık yüzünden kavgaya tutuşur. Tripti daha fazla uzatmaz ve durumu sakinleştirir ve Umang'ın ölümü üzerinden Rada'nın duygularıyla tekrardan oynamaya başlar. Asıl hedeflerinin Meera olduğunu, birbirleriyle kavga ederek zaman kaybetmemeleri gerektiğini söyler. Bu arada Meera gerçeği konusunda büyük bir ipucu ortaya çıkar. Doktor çok kan kaybetmiş olan Meera için Modilerden kan alırken Ahem ile Meera'nın kanlarındaki büyük benzerlikten söz eder. Sadece genetik olan bu durum Ahem'i şaşırtır. Bu konuşmayı uzaktan Gopi de dinlemiştir. Meera'nın ayağındaki yara izinden sonra bu olay Gopi'nin kafasını bir hayli karıştırmıştır. Gopi hem Ahem'in kan benzerliğini hem de Meera'nın küçükken ayağında oluşan yara izini Gauri'de de olduğunu Rashi'ye anlatır. Bu kadar fazla benzerlik elbette ki Rashi'nin dikkatini çeker. Bu arada şeytan Rada ise uzaktan ikilinin konuşmalarını dinlemektedir. Rada yalanları ortaya çıkacağı için oldukça korkmaktadır. Üstelik Rashi'nin fikriyle Meera için D N A testi de yapılacaktır. Rada vakit kaybetmeden durumu Tripti'ye anlatır. Tripti duydukları karşısında oldukça sinirlenmiştir. Rada'dan bu durumu bir an önce engellemesini ister. Diğer yandan Rashi ve Gopi durumu doktora anlatırlar. Doktor Gopi'den kan örnekleri alarak testi başlatır. Rada ise şeytani bir şekilde olayları uzaktan gözlemlemeye devam etmektedir. Gopi endişeliyken Rashi çok yakında gerçeğin ortaya çıkacağını söylemektedir. Gopi dua etmek için sunağa giderken Rashi ise test sonuçlarını kapıda beklemektedir. Rada sonuçları değiştirmek için fırsat kollarken Rashi'nin orada olması bunu engellemektedir. Rada Rashi'yi oradan uzaklaştırmak için hemen Urmila'nın yanına gider. Kızının ayağı burkuk halde hastane köşelerinde süründüğünü söyleyerek Urmila'yı kışkırtır. Urmila vakit kaybetmeden hemen Rashi'nin yanına gidip onu götürmek ister ancak Rashi bu sefer bu oyunu yutmaz. Rada'nın Urmila'yı bu şekilde yönlendirdiğini de öğrenen Rashi bir yere gitmeyeceğini söyler. Rada çaresiz de olanları izlemektedir. Çok geçmeden doktor gelip sonuçları Rashi'ye iletir. Rashi zarfı açıp sonuçları görünce büyük bir şok yaşar. Gauri'nin aslında Meera olduğu yazmaktadır. Rashi zaman kaybetmeden hemen Gopi'nin yanına gider. Bu güzel haberi Gopi'ye verir ve Meera'yı bulduklarını söyler. Gopi mutluluk gözyaşları dökmeye başlar. Yıllardır kayıp olan kızı yanı başındadır. Tüm bu acılardan sonra bu gerçek onu oldukça mutlu etmiştir. Gopi minnetle Rashi'nin Sarılırken vakit kaybetmeden gerçeği Ahem'e söylemeye gider. Gopi o kadar heyecanlıdır ki hiçbir şey söylemeden Ahem'e sarılır ve ağlamaya başlar. Ahem ne olduğunu anlayamamıştır. Gopi daha fazla dayanamaz ve Gauri'nin aslında öz kızları Mira olduğunu açıklar. Ahem hala olayları anlayamamaktadır. Bunun üzerine Gopi test sonuçlarını Ahem'e gösterince Ahem de gerçeği sonunda öğrenmiştir. Ahem şaşkınlık, gözyaşı ve mutluluk içerisinde Gopi'ye sarılır. Rashi uzaktan ikiliyi izlerken bu tablo karşısında o da gözyaşlarını tutamaz. Gerçek hızlı bir şekilde tüm Modiler tarafından öğrenilmiştir. Herkes oldukça mutludur. Herkes Mira'nın odasında toplanmıştır. Bu arada Jigar da Rashi'ye sarılıp mutlu olurken Kokile gidik hafızasıyla yine Jigar'a tokat yapıştırır. Elbette ki gerçek Mira'ya da anlatılır. Ahem bu mutlulukla annesine sarılırken Kokile onu yabancı zannettiği için itekler. Ahem gerçeği Kokile'ye anlatırken Kokile daha fazla dayanamaz ve duyduğu gerçekler karşısında bayılır. Tripti ise olayları öğrenince sırra kadem basmıştır. Modiler hastaneden eve döndüklerinde Vidya ablasına uzun uzun sarılır. Ahem yıllar sonra kaybettiği iki kızıyla doya doya hasret giderirken Modi konağında uzun bir aradan sonra huzur tekrar gelmiştir.